Kızak köpekleri, eğitimli bir köpektir ve yaygın olarak, kar üzerinde bir kızak olan bir kara aracını koşum takımına çekmek için kullanılır. Kızak köpekleri, Kuzey Kutbu'nda en az 8.000 yıldır kullanılmaktadır. 20. yüzyılda, yarı römorklu kamyonlar, kar motosikletleri ve uçakların piyasaya sürülmesine kadar, Kuzey Kutbu bölgelerinde deniz araçlarıyla birlikte tek ulaşım aracı olmuş, erişilemeyen alanlara malzeme taşımaktaydı. Kızak köpekleri, bugün hala bazı kırsal topluluklar tarafından, özellikle Rusya, Kanada ve Alaska'nın yanı sıra, Grönland'ın büyük bir bölümünde kullanılmaktadır. Karşınızda kızak köpekleri hakkında 10 ilginç bilgi. İyi seyirler. 10 numara, kızak köpeklerinin tarihi. Köpeklerin ilk kez nerede ve ne zaman kızaklarda yük hayvanı olarak kullanıldığı bilinmemektedir. Bununla birlikte, uzun bir kış seyahati geleneğine sahip olan Kuzey Sibirya'da, yük hayvanlarının diğer tüm kullanımlarından önce geldiğine inanılmaktadır. Bugün, özellikle kızak köpeği olarak kullanılan birkaç köpek türü vardır, ancak bu köpekler orta boy cins kızak çekebilmektedir. Tipik kızak köpeği ırkları, M.Ö. 100 civarında kuzey bölgelerde ortaya çıkmış, bireysel kabilelerde bugünkü homojenliklerine kadar gelişmiştir. 2019'da yapılan bir araştırmada, başlangıçta Kuzeydoğu Sibirya'dan Kuzey Amerika Arktik bölgesine getirilen köpeklerin, daha sonra 2000 yıl önce başlayan genişlemeleri sırasında, Eskimo'lara eşlik eden köpeklerle değiştirildiği anlaşılmıştır. 9 numara, kızak köpeklerinin özellikleri. Orijinal kızak köpekleri, büyüklük, güç ve dayanıklılık için seçilmiş olup, modern köpekler ise, hız ve dayanıklılık için yetiştirilmiştir. Çoğu kızak köpeği yaklaşık 25 kilogram ağırlığındadır. Kızak köpekleri, çok verimli bir yürüyüşe sahiptir. Hem büyüklük hem de yürüyüş açısından, tüm köpeklerle eşleşen iyi dengelenmiş bir özelliğe sahiptir. Bu özellikleriyle 45 km/saat hıza kadar koşabilmektedirler. Kızak köpeklerinin birbirine yakın ayak parmakları olan, çok sert, perdeli ayakları vardır. Bu perdeli ayakları, kar ayakkabısı görevi görmektedir. Kızak köpeklerinin çoğu, karı vücuttan uzak tutan, dış kaplama ve yalıtım için su geçirmez bir iç kaplama ile çift katmanlıdır. Kuyrukları, köpeğin kıvrılması durumunda burunlarını ve ayaklarını donmaya karşı korur. 8 numara, bilinen en ünlü kızak köpek ırkları.
Bunlardan Alaska kurdu, köpek kızağı yarışlarında en sık kullanılan türdür. Kızak köpeği performansı için özel olarak yetiştirilmiş bir melezdir. Alasma Malamutu ise büyük, güçlü yük köpekleridir. Ağırlıkları 36 ile 54 kilogram arasında, yumuşak hatları olan yuvarlak yüzleri vardır. Kanadalı Eskimo köpeğinin kökenleri, Arktik Kanada'daki Thule halkı tarafından kullanılan yerli kızak köpeklerine dayanmaktadır. 24 ila 113 kilometre arasındaki mesafelerde köpek başına 45 ila 80 kilogram çekme kapasitesine sahiptir. Chinook, 1900'lerin başında köpek sürücüsü Arthur Walden tarafından geliştirilen nadir bir kızak köpeği türüdür. Atletik ve yorulmak bilmeyen yürüyüşü ile sert gövdeli olarak tanımlanırlar. Çukotka kızak köpeği, tarih öncesi çağlardan beri, okyanus buz kütlelerinde deniz memelilerini avlamanın yanı sıra, zorlu koşullarda kızakları çekmek için kullanılmıştır. Grönland köpekleri, dayanıklılığı yüksek ancak hızı az olan ağır köpeklerdir. Sık sık köpek kızağı maceraları ve uzun seferler sunan kişiler tarafından kullanılır. 2016 itibariyle, Grönland'da yaşayan yaklaşık 15.000 Grönland köpeği vardı. Greysetter, kızak köpeği yarışları, özellikle canicross ve bikejoring gibi kuru arazi sporları için yetiştirilmiş bir tür kızak köpeğidir. Samoyed, kızak taşımanın yanı sıra, rengeyi gütmek ve avlamak için kullanan, Sibirya'nın Samoyed'e halkı tarafından geliştirilen bir laykadır. Bu köpekler o kadar değerliydi ki, onlara sahip olan insanlar hayatta kalmaları için, birlikte çadırlarda uyumasına izin verilmiştir. 7 numara, Ünlü Kızak Köpekleri. Balto, 1925 difteri salgını sırasında, bayrak yarışının son ayağındaki difteri serumunu Nome'ye taşıyan, kızak köpeği ekibinin baş köpeğiydi. 1925'te, Balto koşusunu tamamladıktan 10 ay sonra, Tisch Çocuk Hayvanat Bahçesi yakınlarındaki Central Park'ta, onuruna bronz bir heykel dikildi. Balto'nun cesedi, 1933'teki ölümünün ardından doldurulmuş olup, Cleveland Doğa Tarihi Müzesi'nde sergilenmektedir. Kubo, Orta ve Kuzey Alaska'da Nome'ye yapılan 1925 koşusunda, Leonhard Seppala ve Köpek Kızağı ekibinin baş kızak köpeğiydi. Time Magazine'den K.D. Steinmetz, Togo'yu tüm zamanların en kahraman hayvanı olarak adlandırdı. 2019'da Walt Disney Pictures, Willem Dafoe'nun Leonard Seppala rolünde oynadığı bir film olan Togo'yu yayınlamıştır. 6 numara, Kızak Köpekleri Yarışları.
Uçak, otomobil ve kar arabası büyük ölçüde köpek takımlarının geleneksel rollerinin yerini almış olsa da, köpek kızağı popüler bir kış sporu haline geldi. Kızak köpeği meraklıları, vahşi doğayı gezmekten, eğlence ve para ödülleri için yarışmaya kadar çeşitli etkinlikler için bu köpekleri eğitmektedir. Kanada genelinde, genellikle kış karnavallarıyla bağlantılı olarak yarışlar düzenlenmektedir. Bazıları, kazanmanın anahtarının hız olduğu kısa mesafeli yarışlar, bazıları, yüzlerce kilometreyi ve birkaç günlük yolculuğu kapsayan dayanıklılık yarışlarıdır. Kanada'daki en ünlü dayanıklılık yarışı, her yıl Fairbanks, Alaska ve Whitehorse arasında yapılan Yukon Quest'tir. Yukon, 1600 kilometre uzunluğundaki yarışın tamamlanması, parkur ve hava koşullarına bağlı olarak 10 ila 14 gün sürmektedir. 5 numara, Rusya'da kızak köpekleri. 2017'de yapılan bir araştırmada, evcil köpeklerin 9000 yıl önce Kuzeydoğu Sibirya'daki Zokov Adası'nda var olduğunu, daha sonra anakaraya bağlandığı bulunmuştur. Bu köpekler, kızak köpekleri veya av köpekleri olarak seçici bir şekilde yetiştirildi, bu da kızak ve avlanma standartlarının bir arada var olduğu sonucunu ortaya çıkarmıştır. Bölgedeki 2000 yıllık kızak köpeği kalıntılarında ve modern Sibirya Husky ırkı kriterlerinde de aynı kriterler görülmektedir. 1940'lardan 1990'lara kadar Rusya'daki köpek kızaklarının sayısı azalmaya başlamıştır. 1998'de popülasyonda canlandırma çabaları başlamadan önce, türün nüfusu 3000 gibi rekor bir sayı düşüş yaşamıştır. 4 numara, Grönland'da kızak köpekleri. Grönland Inuitleri kızak köpekleri kullanma konusunda çok uzun bir geçmişe sahiptir ve bugün hala yaygın olarak kullanılmaktadır. 2010 itibariyle Kuzey Kutbu'nun kuzeyindeki Batı Grönland ve Doğu Grönland'da yaklaşık 18.000 Grönland köpeği tutulmuştur. Bazıları avcılar ve balıkçılar tarafından kızak köpeği olarak kullanılmıştır. Azalan deniz buzunun, artan kar motosikleti kullanımının, artan köpek maması fiyatlarının ve bazı yerel köpek popülasyonlarındaki hastalıkların bir sonucu olarak sayıları 10 yıllar içinde istikrarlı bir şekilde azalmaktadır. 3 numara, Kuzey Amerika'da kızak köpekleri. 2019'da yapılan bir araştırmada, ilk olarak Kuzeydoğu Sibirya'dan Kuzey Amerika Arktik bölgesine getirilen köpeklerin, daha sonra 2000 yıl önce başlayan bir Eskimo genişleme süreci sırasında, Eskimo'lara eşlik eden köpeklerle değiştirildiği bulunmuştur.
Bugün, Arktik kızak köpekleri, bu Avrupa öncesi köpek soyunun Amerika'daki son torunlarıdır. Yerli Amerikan kültürleri tarafından kullanılan köpeklerin ve koşum takımların tarihsel referansları, Avrupa ile temastan öncesine dayanmaktadır. Köpeklerin yük hayvanı olarak kullanılması, Kuzey Amerika'da da yaygın bir gelenekti. 2 numara, İskandinavya'da kızak köpekleri. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, Skejor ve Pulka tarzı köpekli kızak yarışları, Norveç ve komşu İskandinav ülkelerinde hızla popülerlik kazandı. Bu yarış stilleri, 15-30 kilometrelik, kısa, engebeli mesafelerde yarışan, 1 ila 4 köpekten oluşan, küçük, hızlı takımlar olmayı gerektiriyordu. 1970'lerde, Kuzey Amerika tarzı yarışlarda görülen, uzun mesafeler koşan ve sıfırın altındaki sıcaklıklarda geceleyen büyük kızak köpeği takımlarını taklit eden, Nome tarzı kızak yarışları, İskandinavya'da ilgi görmeye başlamıştır. 1 numara, Antarktika'da kızak köpekleri. İlk Kuzey Kutbu kaşifleri, kızak köpekleri olan adamlardı. Kuzey Kutbu'nda kızak köpekleri kullanmanın başarısı nedeniyle, Antarktika keşfinde de yardımcı olacağı düşünüldü ve birçok kaşif onları kullanmak için girişimlerde bulundu. Kızak köpekleri, köpek hastalığı gibi hastalıkları, fok popülasyonuna aktarabileceği endişesiyle, Antarktika Antlaşması Çevre Koruma Protokolü tarafından, Antarktika'dan yasaklandıkları 1992 yılına kadar kullanılmıştır. Roald Amundsen'in keşif gezisi ise, 97 Eskimo köpeği etrafında planlandı. İlk denemesinde köpeklerinden ikisi, -56 derece sıcaklıkta donarak ölmüş, ikinci kez deneyerek başarılı olmuştur.